Bundan sonraki kuaförüm burası Şafak abi. Esenler'den buraya Esenler'den buraya geleceğim.
Oğlum çek çek çek. Bak. İyi o zaman Beylikdüzü'nden buraya gelenlere ne diyelim?
Bir daha söyleyin. Bir daha söyleyin.
Hadi canım.
Tabii canım.
İnanmıyorum ya.
Beylikdüzü'nden buraya geliyor ya kadın.
Ya böyle kalsın Şafak abi. Çocuk çocuk şeyler takma bana ya.
Aa yok, bir iki tane takacağım.
Tamam tak, gören olsun. Güzel oldu değil mi Kübra? Ben çok...
Bak şimdi. Arkalarını sen gördüğün zaman kendin bana diyeceksin ki abi çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Bundan sonra her salı sizdeyim.
Her salı mı? Her salı nişan mı yapacaksın?
Evet. Hayır. İzinliyim. Saç boyatmaya, saç kestirmeye, kaş bıyık ne varsa.
Alalım. Bak.
Ay süper olmuş.
Ben yapıyorum. Görüyorsun değil mi? Bak görüyorsun müşterinin
Şafak abi bir tanesin sen. Bundan sonraki kuaförüm sensin.
tatlılığını görüyorsun. Bak ne kadar güzel oldu. Hiç süpersin.
Çok güzel. Öyle. Nasıl olmuş?
Sana bu gece aşık olmayan gitsin intihar etsin. İntihar et.